Merhaba arkadaşlar, ses eğitiminden devam ediyorum bu videomda. Ee, tekrar hatırlatalım arkadaşlar, bu videomuzun notlarını aşağıdaki linklerden temin edebilirsiniz. Ee, ve yeni videolardan haberdar olabilmek için bizden, bizi arkadaşlar takip edebilirsiniz. Şimdi arkadaşlar zaman kaybetmeden yine videomuza devam ediyoruz. Ses eğitiminde yürütülmesi gereken başlıca dört konu var. Bunlardan arkadaşlar soluma, nefes eğitimi arkadaşlar. Diyaframı kullanma, diyaframı doğru kullanma. Çünkü bazılarımız diyaframını güzel kullanamıyor. Bundan dolayı bir bakıyorsun sesler gidiyor. O ses gitmeler solumadan kaynaklanan durumlar. Gevşeme için ne söyleyebiliriz? Bedenin rahatlaması arkadaşlar. Konuşma eğitimi, ana dilini doğru tartım, vurgulama, boğumlama gibi e, ifadelerden oluşan bir eğitim. Toplu ses eğitimi arkadaşlar nedir? Toplu ses eğitimi. Toplu ses eğitimi arkadaşlar. Toplu ses eğitimi. Çocukların birlikte uyum içinde şarkı söylemelerine yönelik verilen eğitimdir. Biz buna ne diyoruz arkadaşlar? Kodali diyoruz. Evet, unutmuyoruz. Kodali. Daha önceden belki yöntemin ismini şurada bir Y de olacak. Evet, Kodali yöntemi. Şimdi devam ediyoruz. Şarkı söylemede dikkat edilecekler. İşitsel gelişime dikkat ediyoruz. Duyduğu şarkıyı doğru ve temiz bir şekilde söyleyebiliyor mu? Arkadaşlar duyabilen insanlar, duyabilen insanlar e, aynı şekilde güzel konuşur. İyi duyan insan iyi konuşur. Sözel gelişim arkadaşlar, hatırlama, anlama ile ilişkili olan, dağarcık oluşturma ile ilişkili olan bir noktadır. E, bunu ilkokullarda <laughs> zaten sıklıkla kullanıyoruz çünkü çocuğun dağarcığı yok. Bu şekilde dağarcığını genişletiyoruz şarkılarla birlikte. Müziksel hafızanın gelişimi, müzik formlarını hatırlama, performans becerisi, ritim kalıplarını, sesleri, dinamikleri ve ses rengini doğru temiz şekilde ayarlayabilme. Bir de sosyal gelişim, arkadaşlarıyla ilişkili olan birlikte şarkı söyleme becerisi. Şarkı öğretiminde kullanılabilecek yollardan bir tanesi çözümleyerek öğretme, yani e, sözlerin anlamı üzerinde durma, şiir gibi okumama şeklinde ne yapabiliriz? Çözümleyerek öğretebiliriz. Ezgisini çözümleyerek öğretebiliriz arkadaşlar. Ezginin kapalı veya açık ağızla mı seslendirilmesi gerektiği şeklinde öğretebiliriz. Yağmur yağıyor yerine ya ba da ba du şeklindeki bir ifade. Şarkının seslerini çözümleyerek öğretme. Şarkının ince ve kalın seslerini ayırt etme. İşte evet, sesler, sesler Nasıl arkadaşlar? İnce mi kalın mı, bas mı, işte soprano mu şeklinde böyle e, ifadelerle şarkıyı öğretebilme, başlangıç ve bitiş seslerini fark edebilme ile ilişkili. Ritim eğitimi E O ritim şeklinde geçiyor bazı yerlerde. Çocukların e, müzikle birlikte dengeleri, dikkatleri, güvenleri, el göz koordinasyonları, beden ve zihin uyumu, kas gelişimi hepsi arkadaşlar e, birbiriyle nedir? Birbiriyle koordineli bir şekilde güzel bir koreografi oluşturabiliyor mu? Ritim bununla ilişkili olan bir nokta. Bununla ilişkili etkinlik olarak sallanma, zıplama, kendi etrafında dönme, ayak kurma, koşma gibi etkinlikler yapılabilir. Onları mutlu eder ritim eğitimi için. Ee, müzik ve hareket ilişkisinden birazcık bahsedelim. Müzik ve hareket ayrılmaz bir bütündür. Çünkü siz aslında hareketlerle de müziğe ulaşabiliyorsunuz. E, çünkü ne yapabiliyorsunuz? Belirli hareketler ile aslında hatta konuşuyor olabilirsiniz. Çünkü e, müziğe anlam katan, e, müziğe, müziği müzik yapan şeylerden bir tanesi harekettir. Hareket ettiğiniz zaman müzik oluşabilir. E, hatta izlediğim bir tane Suzuki yaklaşımında e, işte e, keman çalan insanların işte kaç dediğini, hani o keman çalarken rakam olarak üç mü beş mi olduğunu hissettiren videolar izledim. Bu da çok beni etkilenmişti gerçekten. Demek ki hareketlerle aslında hareket o müziği ifade ediyor. Konuşturmaya yakın bir ne oluyor? Bir anlam gerçekleşiyor. En önemli müzik aleti ritim kalıbı kendi insanın bedenidir. Bu da aslında bir neyi gösteriyor ki insanın kendi bedeninin bir müzik aleti olduğunu ifade etmeye çalışıyor. Bedenini bir müzik aleti gibi kullanma, taklit, yineleme, eşgüdüm gibi pek çok beceriyi bir, bir arada geliştiriyor. Müzik ve hareket etkinliklerinde dikkat edilecek noktalar aşağıdaki gibidir. Ee, nasıl arkadaşlar? Burada dikkat etmemiz gereken bir nokta gürlüğün, yani dinamiğin değişiminin hareketteki enerjinin değişimi ile nasıl bir ilişkisi var? Burada bu buraya dikkat ediyoruz. Tempo değişimi hareketteki hızın değişiminin olduğunu hani bilmemiz gerekiyor. Buraya dikkat etmemiz gerekiyor. Susların, sus demek arkadaşlar aslındaki durgunluğa işaret ettiğini ne yapmamız gerekiyor? Bilmemiz gerekiyor. Seslerin net ya da boğuk olmasının ve farklı tınısal renklerin, hareketlerin belirgin ya da belirsiz olması ile e, müzikteki tekrarların hareketteki tekrarlar ile uygun olarak yürütülmesi ne yapılıyor? Amaçlanmak, e, amaçlanıyor arkadaşlar. E, bunu da söyleyelim ve geçelim. Burada yaklaşımlar var arkadaşlar. Yaklaşımlar bizim için önemli ve karşınıza çıkabilir. Onun için buraya ne yapayım? E, vurgu yapayım. E, burada Dalcroze yaklaşımında Ritmik devinimler bizim için çok önemli. Ritmik devinimler. Ne yapılıyor arkadaşlar? Müzik eşliğinde bir e, ritim gerçekleştiriyorsunuz. Çeşitli yöntemlerinden sadece bir tanesini söyleyeyim. Şurada zaten aşağıda da ifade edeceğiz. Doğaçlamayı söyleyeyim arkadaşlar. Doğaçlama da e, Dalcroze'un içerisinde. Siz müzik eşliğinde, müziğin hareketlerine, ritmine bağlı olarak ne yapıyorsunuz? Kendi bedeninizi hareket ettiriyorsunuz doğaçlama bir şekilde. Mesela bir adam orada piyano çalıyorsa sen de piyano çalmış gibi yapıyorsun. Bir adam keman çalıyor, kemana geçiyor müzik, sen de keman çalmış gibi yapıyorsun. Yani o kalıba giriyorsun. Bu da e, aslında Dalcroze'un önemli bir parçası. Solfeggio kulak eğitimi ve Euro e, ritim yöntemi, e, ritmik yöntem olarak arkadaşlar e, geçiyor. üç tane ana parçası. Şimdi Kodaly'ye geçtim. Kodaly'yi ben belki daha önceden hafif bir şekilde bahsettim. E, müziksel işitme, okuma, yazma ve söyleme davranışlarıyla birlikte toplu şarkı söyleyerek öğretme yolu. Toplu şarkı söylüyoruz burada. Yine bir tane arkadaşlar ne yapmıştım? E, yabancı kaynaklardan Kodaly yöntemine bakmıştım. Burada e, bayan öğretmen bir ifade söylüyor. O ifadenin ardından aynı şekilde karşı tarafta o müziği söylüyor. Bu bir türü ama şimdi bizim için e, Kodaly'de ritim de devreye girebilir arkadaşlar. Sadece hani şey değil, e, sadece müzik değil. Aynı anda siz ona karşılık olarak hem müziği söylersiniz toplu koro şeklinde hem de bedensel kinestetikleri yaparsınız. Ama onun aynısını yapıyorsunuz. Nerede? Kodaly'de. Belki diğerlerinde farklı olabilir ama Kodaly'de aynısını yapmak zorundasınız. Evet, Kodaly yönteminin çeşitlerine gidecek olursak ses ve ezgi çalışmaları, ritim çalışmaları. Evet, bu ritim çalışmalarından bahsettim zaten. E, müzik dinleme çalışmaları ve şarkı söyleme çalışmaları. Bu ikisini birlikte de yapabilirsiniz. Onu da söyleyelim. Orff yaklaşımı, Orff'un çalgıları var arkadaşlar. Doğaçlama, ritimleme, müziksel devinme şeklinde, e, söyleme, çalma şeklinde gerçekleşiyor. Daha çok okul öncesi dönemde tercih ediliyor. E, bizim için bu yönüyle de çok çok önemli. Orff çalgıları geliştirilmiş. En sonunda bu Orff çalgılarını söylemeye çalışacağım. Kısaca Carl Orff tarafından müzik öğretiminde Orff çalgıları geliştirilmiş. Öğrencilerde özellikle tartım duygusunu ne yapmış? Ee, geliştirmeye yönelik çalgılar üretmiş. Bu çalgılar genellikle önceden bir bilgi ya da beceriye sahip olmadan da çalınabilen bir çalgı türleri. Gerçekten çok basit e, çalgılar. Özgür bir şekilde ne yapabiliyorsunuz? Hareket, dans ve konuşmalar gerçekleştirebiliyorsunuz.
E, bunun için çok çok önemli ve Orff yaklaşımı dört tane e, aşamayla gerçekleşiyor. Yansılama, keşfetme, okuma yazma ve doğaçlama şeklinde. Ve şimdi bunları hafif bir şekilde ifade edelim. Bir tanesi yansılama, yani taklit aşaması. Burada temel amaç karşıdaki kişi ne yaparsa aynı şekilde sen de e, o müziği taklit ediyorsun. E, bu da arkadaşlar önemli bir e, araç. Ritim bu şekilde gelişebilir. E, diğer sesler gelişebilir. Araştırma buluş, öğrenciyi keşfetmeye yönelik deneme yanılmalarla bu süreci izlediği anlayış. Müziksel okuma yazma birazcık daha ağır arkadaşlar, okul öncesi için ağır olan bir aşama. İşte nota ya da nota yerine geçen sembolleri tanıması, temel vuruş ve ritim işaretlerini anlaması ile ilişkili olan bir nokta. Doğaçlama evresi ise yaratıcı düşüncenin en fazla geliştiği e, aşamadır diyebiliriz. Evet, e, hani bunu ilişkilendirecek olursak hani doğaçlamada yaratıcı düşünme en fazla gelişir. Hani o şekilde de bir yorumla dört aşamadan bunu çıkarabiliriz. Kendi hallerine bırakıyorsunuz. Seslerle, e, müzikle, ritimlerle baş başa bırakıyorsunuz. Şimdi geldik Suzuki yaklaşımına. Suzuki arkadaşlar şöyle bir ifadesi var. Ana dilini öğrenen bir insan diyor, müzik dilini de çok rahat öğrenir diyor. Küçük yaşlarda da başlanmalı ki zaten her öğrencide, her bireyde müziğin aşkı, müziğin çabası vardır diyor. Böyle bir düşüncede bu adam. Ona göre müzik eğitimine başlamanın en ideal dönemi okul öncesi dönemdir diyor. Bu yöntemde yaygın bir şekilde, dediğim gibi zaten ben önceden videoda izlemiştim Suzuki ile ilgili ve birçok kişiyle de önemli olan sanırım Einstein gibi kişilerle de ne yapmıştı? Ee, konuşmasının da olduğunu ben hatırlıyorum. Çünkü çok çok önemli bir kişilik. Kemanla başlamış bu işe. Diğer araçlar da tabii ki destekliyor ama en önemlisi keman. Evet arkadaşlar. Ee, bu yöntemde ezberleme, taklit etme, gözlemleme, yineleme gibi davranışlar var yine diyor. üç yaşından itibaren çalgı ile tanıştırılan çocuk birkaç taklitten sonra hafızadan zaten olan müzikleri kendi kendine çalmaya başlayabilir diyor. Böyle bir anlayışı var. Siz de bir buna bakın, göz atın derim. Renklemeli müzik öğretimi var. Renklemeli Ptaçinski ifadesi arkadaşlar. Ptaçinski yaklaşımında her bir notanın yedi tane ayrı renk ile, yedi ayrı nota yedi ayrı renk ile gösteriliyor. Belki bu sorularda çıkar bilmiyorum ama Ptaçinski renklerle ifade ediyor. Mesela arkadaşlar şuradaki kırmızı doyla arkadaşlar ne yapılıyor?
ifade ediliyor. Mesela arkadaşlar e, yeşil ne ile ifade ediliyor? Yeşil arkadaşlar la ile ifade ediliyor. Mesela arkadaşlar artık buna mor dersek, evet, mor ne ile ifade ediliyor? Si ile ifade ediliyor. Mesela sarıya gidecek olursak sarı ne ile ifade ediliyor? Mi ile ifade ediliyor. Mesela arkadaşlar e, kahverengi ne ile ifade ediliyor? Kahverengi eğer bulursak arkadaşlar kahverengi arkadaş fa ve sol mavi re de arkadaşlar beyaz olarak ifade ediliyor. Şimdi arkadaşlar ezgi çalgılarına gidelim. Metalofon arkadaşlar, ksilefon, glockenspiel, belki çok telaffuzum iyi olmadı ama arkadaşlar e, bu arkadaşlar ezgi çalgılarıydı. Şimdi ezgi burada arkadaşlar bir ezgi yapabiliyorsunuz da hani burada bir ezgi değil de ancak arkadaşlar ritim yapabilirsiniz. Bir ne arkadaşlar bir vuruş yapabilirsiniz. Bundan dolayı birbirinden farklı. E, kastanyet arkadaşlar, kastanyet var. Ritim çalgısı olarak marakas var. Agogo var ve tırtır var gördüğünüz üzere. Evet arkadaşlar, sorularınız da gelebilir. Bunlarla ilgili Orf, Orf'la ilgili gelebilir. Ne ile ilgili gelebilir? Kodali yöntemi ile ilgili gelebilir. İşte bu müzik türlerinden hangisiyle ilgilidir? İşte sen sana dedim sen çık şeklindeki e, şekillerde gelebilir. E, şarkı, ninni, sayışmalar gelebilir. Ama ben şuralardan kesin arkadaşlar soru bekliyorum. Orf'tan, Kodali'den, Suzuki'den gelmesini beklediğim yerler çünkü bu programda zaten geçen e, anlayışlar. Bundan dolayı önemli size arkadaşlar vurguluyorum. E, bilginiz olsun. Videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkürler. Mutlaka ama mutlaka abone oluyorsunuz. İzlediğiniz için arkadaşlar teşekkürler.